Sâmiha Ayverdi'yi bin dokuz yüz seksenli yılların başlarında ilk defa e, okudum. E, ilk okuduğum kitabı, o muhteşem kitabı Abide Şahsiyetleriydi. E, daha sonra Mabette Bir Gece, e, İbrahim Efendi Konağı e, ve diğer bazı kitaplar elime geçti. Özellikle Yusufçuk. Ve gerçekten de e, o satırların, o kelimelerin arasından bir el çıkıp adeta e, zihnimi ve kalbimi birden kavrayıverdi, kendisine bağlayıverdi. Gerçekten çok sevdiğim, severek okuduğum, sürekli okuduğum yazarlar arasında oldu. İbrahim Efendi Konağı ve diğer romanlarıyla Sâmiha Ayverdi bizim modern Türk romanı içerisinde kendine özgü bir yere sahiptir, bir ada gibidir. Geleneksel e, İslam irfanının ve e, Türkçenin, o berrak, billur Türkçenin, zengin Türkçenin en kamil, en yetkin örneklerini vermiştir modern dönemde. Modern edebiyatımıza geleneksel irfanın düşürdüğü en güzel e, efendim ışıklardan biridir Sâmiha Ayverdi. Özellikle Hazreti Kenan Rifai Hazretleri ile e, manevi irtibatıyla birlikte, o ondan gıdalanması, feyizlenmesiyle birlikte de İslam irfanının en özgün, çağımızda çağımızın ürettiği sorulara ve sorunlara cevap verebilecek kudrette, en güzel, en nadide e, düşüncelerini, e, fikirlerini, duyuşlarını, hassasiyetlerini edebiyata taşımış mükemmel bir kalemdir. E, Sâmiha Ayverdi külliyatı içerisinde beni en çok etkileyen e, Yusufçuk diyebilirim. Yusufçuk bir e, mensur şiir denilen edebiyatın tür olarak e, mensur şiir denilen vadisinde yer alır. E, onun zannediyorum manevi yolculuğunu, seyri sülûkunun da en nadide kıymetli parçalarını yansıtır. Ve Sâmiha Ayverdi'nin burada e, diğer kitaplarında da genel olarak düşünce dünyasında, e, fikri ve edebi dünyasında var olan bir husus belirir. Alem şumullük. Kendi tabiriyle, o sevdiği ve kullandığı tabiriyle evrensellik, alem şumullük. Ee, Yusufçuk e, dünya dillerine te- tercüme edildiğinde çok fazla zannediyorum ilgi görecektir. Ve Sâmiha Ayverdi gelecek kuşaklar tarafından yeniden yeniden okunarak keşfedilecektir. Ve, ve dünya edebiyatı içerisindeki o e, kendine has, fevkalade mühim, değerli yeri de elbet ortaya bir gün mutlaka çıkacaktır. Gelecek kuşaklar onu sevgiyle ve şükranla anacaklardır.